Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımız uçaklarda flapların ne işe yaradığını, hangi konumda flapın ne görev gördüğünü soruyorlar. Ben de bunları açıklayan bir video hazırlamak istedim. Şimdi ilk uçağımız A20. Bunda flapları görmek rahat olduğu için seçtim. Bir de Bomber'da göreceğiz. Şimdi uçağın kanatları uçmasını sağlıyor. Fakat değişik hızlarda kanadın yüzeyinin farklı boyutlarda olması farklı hızlarda havada tutunabilmesini sağlıyor. Uçağın en hızlı uçabildiği konum flapların kapalı olduğu durum ki şu anda onu görüyorsunuz. Uçağın kanatlarındaki flaplar tamamen kapalı vaziyetteler. Bunu yakından bakarsak uçağın şu anda füzeleri gördüğünüz yere bakacak olursanız flaplar orada. Şimdi ilk önce birinci konuma getiriyorum. Bakın flaplar hafifçe eğildiler. Bu flapın açılabileceği en hafif konum. Buna combat ya da savaş durumu diyoruz. Flaplar çok ufak bir dereceyle açılıyorlar bu konumda. Bundaki amaç havada tutunmayı sağlamaktan ziyade uçağın dönüşlerde daha keskin dönüş yapabilmesini sağlamak ki bu savaş anında. Ancak şurada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Hızlı bir uçağınız var ve siz son sürat gidiyorsanız ki bu yaklaşık olarak 400-450 kilometre hız civarları üst sınır oluyor. Bu hızın üzerindeyken kombatları açarsanız veya dalıp da bu hızın üzerinde uçmaya kalkarsanız flaplarınızın koptuğunu göreceksiniz. Ki buna mutlaka dikkat edin. Çünkü flaplarınızın genelde ilk önce biri kopuyor. Biri kopmuş flapla bir uçağı uçurmak açık konumdayken kapatana kadar bile büyük problem yaratır. Ayrıca iniş sırasında da flaplarınız olmayacağı için bazı uçakları flapsız indiremezsiniz. Bir sonraki konumuz take off konumu. Dikkat ederseniz flaplar biraz daha açıldı deminki pozisyona göre. Bu özellikle ağır uçakların kalkışta daha düşük hızda havada tutunabilmesini sağlıyor. Yani siz misal 200 km hızda flaplarınız kapalıyken kalkabilecekken 170 km hıza ulaştığınızda flaplarınız bu konumdaysa kalkabiliyorsunuz.
Ayrıca bir tüyo vereyim. Karşınızda bir rakibiniz var. Hızınız da çok fazla değil ve turn fight'a girdiniz. Yani dönüyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki rakibiniz sizi kesinlikle alt edecek. Bu durumda combat'ı da değil, take off konumuna getirin flaplarınızı. Hatta biraz sonra göreceksiniz iniş konumunu. Bazı uçaklarda o konuma da getirebilirsiniz. Dolayısıyla bunu yaptığınızda her pozisyon değiştirdiğinde, her flaplar iyice açıldığında dönüşün keskinliği daha da artacaktır. Ama tabii karşınızda bir Rus çaykası ya da Japonların çok sert dönen uçakları varsa sizin de elinizde uçak bir Amerikan uçağı gibi dönmek ya da Alman uçağı gibi dönme konusunda başarısız bir uçaksa ne yaparsanız yapın nafile. Ama yine de size denk uçaklarda bu ipucu işinize yarayacak. Evet, bir sonraki konum landing konumu. Bu bir flap'ın açılabildiği maksimum düzey. Görüyorsunuz bu uçakta neredeyse 90 dereceyle açılmasına neden oldu. Bu konumda geldiğinde kanatçıklar uçak minimum hızda havada tutunabilir hale geliyor. Yani en düşük hızda hareket edebiliyorsunuz. İniş yaparken de genelde uçağınızı minimum en düşük hızda tutmanız lazım ki tekerleriniz kopmadan, pisti kaçırmadan ve iniş esnasında manevra yapmanız gerektiğinde yapabileceğiniz rahatlıkta bir hızda bulunun. Uçağın flaplarının konumları bu. Yalnız ilginç bir durum var. Her milletin her uçağında bütün bu konumlar bulunmayabiliyor. Mesela İngiliz uçaklarının çoğunda combat flap yoktur. Uçak sadece landing pozisyonuna gelir ya da flapları kapalıdır. Dolayısıyla her uçakta bu konumu göremezseniz şaşırmayın. Şimdi biz flaplarımızı kapatalım. Bu arada ateş ettik, pardon. Uçağımızı da kaldıralım bakalım. Bakın uçak şu anda take off pozisyonunda flapları. Eğer flapları take off pozisyonuna almasaydık uçak çok daha kalkışta zorlanacaktı. Bu arada bu uçağı seçmemin bir nedeni daha var. Benim gördüğüm uçaklar içerisinde iniş anında inişe niyetlendiğiniz zaman uçağın taşıdığı hızı, sahip olduğu hızı en geç kaybeden uçaklardan biridir bu uçak. Dolayısıyla iniş yapacağınız zaman uçağınızın karakteristiğini de mutlaka bilmelisiniz.
Çünkü mesela diyelim jet kullanıyorsunuz. Bir jeti 250 kilometrenin altında yavaşlatmaya kalkacak olursanız o uçak zaten düşecektir havada, slow olacaktır. Ama işte Çayka gibi iki kanatlı bir uçağı ise hızını son derece düşürmeniz lazım ki uçak inebilecek hale gelsin. Evet. Oldukça. Bu arada aslında bayrağı çarptık ama <laughs> ne hikmetse düşmedik. Şansımız. Evet, uçak şu anda landing pozisyonunda. Bu arada eğer benim gibi joystick kullanıyorsanız uçakları dışarıdan değil içeriden indirmeye çalışın. Bu arada evet, gördüğünüz gibi uçağı düşürdüm. Bunu açıkçası biraz kasıtlı yaptım. Uçak inişiyle ilgili ayrı bir video hazırlayacağım kısmetse. Onda da özellikle göstermek istediğim önden tekerli uçaklarla arkadan tekerlekli uçakların inişlerinde nasıl farklı yaklaşılması gerektiği. Şimdi son olarak bir de flapları bomber üzerinde göstereyim. Çünkü bomberlarda flap kullanımı son derece önemli. Çok ağır uçaklar oldukları için uçak flapsız inmeyi bırakın. Eğer ağır yüklüyse, bomba yüklüyse dahi inemeyebilirsiniz. Ne yapacaksınız böyle konumlarda? Flaplarınızla ilgili her türlü ayarlamayı yaptıktan sonra bir de yükünüzü de boşaltmanız gerekiyor. Yani bombanız varsa inmeden önce bombaları bırakacaksınız gibi. Şimdi uçağın flaplarını kapatalım. Bomber üzerinde. Evet. Şu anda B-17'nin flap pozisyonlarını görüyoruz son olarak. Şimdi bu B-17 göstermemin sebebi de flapların kanatları nasıl kanat üzerini arttırdığını göstermek. Şimdi bakın combat seviyesinde çok hafif kanatlar, flaplar açıldı.
Bu iniş, kalkış için konum biraz daha yükseldi. Bu arada şunu sorabilirsiniz. Çünkü ilk başlarda ben de acemiyken hep sorardım. Ya madem iniş pozisyonu en düşük hızda havada tutunmayı sağlıyor, niye iniş pozisyonuyla kalkış yapmıyoruz da kanatçıkların daha az açıldığı take-off pozisyonuyla yapıyoruz? Bunun nedeni de şu: kanatların yüzeyi artıyor ama dikkat ederseniz çoğu uçakta bükülerek açılıyor flaplar. Bu da uçağın giderken sürtünme kuvvetine maruz kalmasına neden oluyor. Dolayısıyla uçak yeteri kadar hızlanamıyor. Ama şunu yapabilirsiniz. Mesela çok ağır yüklüsünüz. Uçağınız daha tam geliştiremediniz. Motorları yeterli değil. Uçağın hiç flaplarını açmazsınız. Hızlanırsınız. Kalkış hızına doğru yaklaşırken flapları iniş konumuna getirirsiniz. Bu uçağın hızlanma pozisyonunu geçmiş olursunuz ama kalkış flaplarıyla da havalanabilecek hıza ulaşmış olursunuz. Flaplarda kalkış hızındayken iniş konumuna gelirse uçağınız bir anda havalanır. Bu da başka bitiyor benden. Evet, şimdi landing pozisyonu, bakın flaplar artık maksimum düzeye geldi ve dikkat edin, flaplar çok ciddi bir açıyla yere doğru büküldüler. Yani bu uçağı normalde ben böyle kaldırmaya kalksam özellikle motor gelişmemişse çok ciddi zorlanacaktır. Evet, şimdi dediğimi örneğini gösterip videoyu sonlandıralım. Bu arada bu uçak aşırı gelişmiş konumda, o yüzden belki flapsız bile kalkmaya kalkabilir ama biz yine de elimizden geleni yapacağız. Evet. Kalkış esnasında pervane uçaklar özellikle pervane dönüş konumuna göre sağa ya da sola meyledebilirler. Onları da rudder vererek yönünüzü korursunuz. Evet, şimdi uçağın açısını biraz daha ayarlayalım. Görüş açısını. Evet. Hızım 175. Evet. Flap'ı landing konumuna getirdim ve kalktım. Tabi havalanır havalanmaz bu flapları kaldırmak lazım. Çünkü bu sefer yeniden başa dert olacaklar. Evet, flaplarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ama kafanızı karıştırdım ya da fazladan sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlarınızı, sorularınızı iletin. Ben de elimden gelen en kısa zamanda onlara cevap vermeye çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere.